Baba kim derseniz ben şu cümleyle anlatmak isterim, biliyor musun? Baba aç kalan ama açlığı hissettirmeyen. Baba susuz kalan ama susuzluğu hissettirmeyen. Baba yokluğu gören ama evlatlarına yokluğu göstermeyendir. Onun için babanızın kıymetini bilin. Dünyada bakın her şeyiniz olur. Vallahi olur. Eviniz, arabanız, barkınız, çağınız, çoluğunuz, eşiniz. Ya dünyada aklınıza ne geliyorsa olur. Ama anne baba gitti mi bir daha yok.
Bir çınar gibiydin, sen devrilmezdin. Gazel olup uçup gittin be baba. İnsan düşünmez mi evlatlarını? Yanan ciğerimde köz oldun babam.